Döndüm ben. Döndüm, gece geldim.
Sayın Valim nasılsınız?
Dediği tüm alanlarda belirsizliklerin ortadan kalktığı ve ekonominin gündemi kullanım gibi konuları gündemlerine dahi alamamaktadırlar. Gelişmesi için bazı şartların yerine getirilmesi zaruri. Yerine yatırımcı çekmemesini tek başına değerli sanayiciler. Dünyanın gelişmiş ülkelerinin bir yıl daha neyle karşılaşacağımızı dahi bilmiyor iken tüm karar vericilerin çok
Büyük teşekkürlerimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Güncele girmeyeceğim. Ama hiç kaygılanmanıza gerek yok. Türkiye'de her şey şeffaf, açık ortamda gerçekleşiyor. İnsanlar görevlerini yaparken, yetkilerini kullanırken ölçü olarak hukuku ve kanunu <clears throat> gözetmek durumunda. Çünkü en kutsal varlık insan. En üstün güç hukuk ve adalettir. Ama siz adalet peşine koşarken, adaleti gerçekleştireceğim derken o süreçlerde kişi haklarını, başka hak ihlallerine yol açacak uygulamalara girme lüksünüz yok. Amaç kadar araçlar da önemli. Öyle gideceksiniz. Öyle bakacaksınız. Suç işleyen varsa işlenen suç hiçbir zaman gizlenmez. Üzeri de örtülmez. Onu ayıklamak ayrı bir şeydir. Onu yaparken camcı dükkanına girmiş gibi davranmak farklı bir şeydir. Suretle herkes yerini bulur, herkes yerine oturur. Gizli saklı hiçbir şey kalmaz. Türkiye büyük bir ülke. Hukukun üstünlüğünün egemen olduğu bir ülke. Eksikliklerimiz yok değil, var. Ve inşallah bunları da süreçlerde tamamlayacağız.
Şans. Evet, CMS şans.
Bakar mısınız bakanım? Hüseyin Bey bakar mısınız?